Elmalar benden, iyisi burada. Elmalar bende, sulu elma bende. Buyurun, buyurun, buyurun beyim, buyurun. Buyurun, limon da var, buyurun. Buyur bey baba, buyur. Buyur bey baba, buyur, buyur, buyur. Bey baba elmaya bak. Sulu sulu. Vereyim mi bey baba?
Tadı yerindedir inşallah.
Şehri İstanbul'da bundan âlâ elma bulamazsın bey baba. Vereyim mi bey baba?
Tatil muhakkak.
Baş üstüne. Merak etme bey baba. Bizde hile hurda olmaz. Kadının huzuruna çıkmak istemem. <laughs> Ecelime susamadım ben. <laughs>
İşlerin nasıl, yerindedir inşallah.
Orasını ne sen sor ne ben söyleyeyim. Yeniçeri'de para kalmadı. 3 aylık kulüfeyle zar zor geçiniyorlar. Veresiye çalışır olduk. Ahalinin borcu arttı. Başımızda padişah yok ki sefere çıksın.
Yetmezmiş gibi meyhaneleri de yasakladı. Bizim akşamdan akşama içtiğimiz bir kadehe karışacağına gitsin o Ayyaşoğlu'nu toplasın.
Sultan Süleyman bizimle alay ediyor, alay. Nur yüzlü şehzademiz Mustafa'nın, yiğitler yiğidi şehzademiz Beyazıt'ın canını aldı. Devleti Aliye'yi bir sarhoşun eline bıraktı. Vah vah vah.
Sen ne cüretle padişah hazretlerini tenkit edersin efendi?
Şeyh Nurettin Hazretleri bizzat cihat vazifesini yapmayan padişahın tenkit edilmesinin münasip olduğunu söylüyor.
O lafları etmek kimsenin haddi değil.
Hakikat bu. Herkesin konuştuğu laf bu. Sultan Süleyman'ın ahı gitti, vahı kaldı. Sefere çıkmak şöyle dursun. Namazını bile kılamıyormuş. Eden bulur elbet. Rabbim süründürüyor işte böyle. Af buyurun. Hacetini bile yapamaz olmuş.
Dersin zındık. Gafil. Sen kimin gözlerine baktığını bilir misin? Ben yedi iklimin Sultanı Süleyman Hanım. Şimdi gözlerimin içine bakarak bir kere daha söyle. Söyle!
Hünkârım.
Ben kaç yıl seferde geçirdim, kaç zafer kazandım sen bilir misin? Bilir misin sen?
Hünkârım. Hünkârım. Acilen saraya dönmemiz lazım.
Sultan Süleyman. Rabbim bugünleri de gösterecekmiş demek. İyi bak. İşte bu giden cihan padişahının sureti. Ne taç, ne taht.